Dünya vız gelir. Belki mazi olacak yaşam öykümüz. Ömür, ömür mutlu doldukça dünya vız gelir. Yıllarca söylenecek bizim türkümüz. Doğru yolu buldukça dünya vız gelir. Bizim için çok zordur hasret çekmeler. Bir gün beraber olup tekrar gitmeler. Özlemler başlayınca sitem etmeler. Bitirmez, bitirmez aşk oldukça dünya vız gelir. İkimiz de biliriz, kader değişmez. Öyle uzaktasın ki kolum erişmez. Aşka, aşka uzak durmakla asla gelişmez. Gönlün yakın durdukça dünya vız gelir. Gönlüm arzu ediyor ama haramsın. Kimsenin bilmediği derin yaramsın. Dünyama ışık veren renkli çıramsın. Böyle, böyle hayal kurdukça dünya vız gelir. Dünya vız gelir. Vız gelir. Şiir ve yorum Selami Tıraşlar.
Arguvan'a bahar gelir, yaz gelir. Ölem ölem yaz gelir. Gözlüyorum yolunu, belki tez gelir. Ölem ölem tez gelir. Elini elime aldığım zaman, ölem ölem o zaman. Şu Malatya ikimize vız gelir. Ölem ölem vız gelir. Şu Malatya ikimize vız gelir. Ölem ölem vız gelir.